Portakala bakar mıydın? Adana Kozan.
Arkadaşlar burada saymıyor, bir daha yapıyoruz. Hiçbir şey anlamadım ki.
Şimdi
Hadi ben başlayayım.
herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pazara gidiyoruz.
Sizlerle birlikte yani pazar günü. Hadi gelin gidelim.
Arkadaşlar gelin gidelim. Bu arada kanalımıza like ve aboneolmayiunutmayın. Abone. Arkadaşlar
Bugün pazara gideceğiz. Bugün günlerden salı.
salı
O yüzden pazara gideceğiz. Arkadaşlar siz pazara gidiyor musunuz? Gitmiyor musunuz? Yorumlara yazın.
videoyu durdurup da like etmeyi ve aboneolmayiunutmayın.
Arkadaşlar Ramazan geldi. Kimler oruç tutuyor, tutmuyor? Kaç yaşındasınız?
Arkadaşlar
En sevdiğiniz meyve ne? Benimki çilek ve karpuz.
benimki de çilek, muz, karpuz, kavun da var.
Benim çilek, karpuz ve armut.
Sonra ekleri. Arkadaşlar biz tekne orucu tutuyoruz. Namaz okuyoruz. Namazımızı okuyoruz işte. Böyle geçiyor. Siz dayanabiliyor musunuz?
Arkadaşlar namaz dualarını bilmeyen var mı?
Arkadaşlar pardon, ben okuyorum diyor. Kızıyorum.
Hadi gelin.
Gidelim. Arkadaşlar pazara gitmek en sevmediğim şeydir.
Okuldan gelince pazara gidiyoruz. Atina hadi. Taş kağıt makas bir kez. Hadi.
Ne demişim?
Yap.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Şimdi evet arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar, taş, kağıt, makas yaptık.
ben kazandım. Şimdi ben Atina'dan 2 saniye önce bak. 2'ye kadar şu siyah arabayı görüyorsunuz değil mi? Ya göremiyorsun çünkü çok uzakta, biz görüyoruz. O zaman 2'ye kadar say. Ben kusacağım. Hazır mısın?
1, 2, 3.
Dur bir dakika, bir dakika. Hadi 1.
1, 2.
Arkadaşlar gelecekti bu arada. Ablam hayır dedi. Ben kazandım. O kadar koştuğum hoşuna gitti. Yoruldum.
Arkadaşlar söyleyin.
Arkadaşlar.
Ben gideceğiz dedim ya. Geleceğiz diye dedim mi? Bu sayılır mı sayılmaz mı? Bence sayılmaz. Ha.
Hayır, buraya gidip gidecektik bence.
Atina dese bile ben duymadım. Bence bu sayılmaz.
Sayılır.
Hadi.
Neyse iptal.
2 saniye önce sen bas. Hadi.
Hayır.
2 saniye önce sen bas.
Hayır.
Hadi hadi. Ne olur.
Hayır. Hayır.
Hadi hadi.
Hayır.
1, 2.
Söylüyorum. Arkadaşlar burada sayılmıyor, bir daha yapıyorum. Hiçbir şey anlamadım ki.
Bilmiyorum.
Hadi. Ben bak nereye kadar? Hayır. Kazandım arkadaşlar. Dokunmadı. Ben kazandım.
9.30.
Dokunmak vardı.
Sadece dedi ki yanına gidip geri geleceğiz.
Hayır. Başına konuştu yine. Neyse arkadaşlar çok oldu. Gidelim.
Hadi pazara geç kalacağız. Yürü.
Evet arkadaşlar pazara geldik. Şimdi pazara gidip ihtiyaçlarımızı, istediklerimizi alacağız.
İstediğimiz değil.
İhtiyaçlarımızı.
Pazar bitmiş. Pazarın yarısı yok.
Yani senin yüzün. Senin yüzün. Evet arkadaşlar ihtiyaç deyince biliyorsunuz ihtiyaçlarımızı alacağız. Biliyorsunuz ben başörtülüyüm. O yüzden gidip bana bone alacağız. Onu saçımı şurama takıyorum. Saçım çekiyor, rahatsız etmiyor. O yüzden gidip ona bakacağız.
Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Bu araya var mı bakalım. Atina abone yok dedi.
Belki vardır.
O tarafta yok. O tarafta var. Yok Atina. Aa var. Aa yokmuş değil. Yok.
Arkadaşlar ablaya sorduk. Şu başörtülü yerde bone varmış. Gidip oradan bone alacağız.
Eğer kalmadıysa
Kalmıştır zaten.
bence kalmadı. Ne olur? Arkadaşlar bunlar bazılarında görmüşsünüzdür. Şunu söyle, saçınızı arkana söyle topluyorsunuz, sonra bunu fırlıyorsunuz. Arkanızda böyle bir kurdele gibi benzer bir şey var.
Arkadaşlar ben de... Oo, şunlara bakın. Hem de siz şuraya bakın.
Buralar TikTok herhalde.
Şuna bakın. Kelebekler gerçekten uçuyor. Şunlar da güzel. Hepsi güzel, hepsi var. Bu ne arkadaşlar? Bu da mı kelebek? Bu da kelebekmiş.
Hadi gidelim.
Kenarından çıkartma, niye yapar?
Arkadaşlar söylediğimiz gibi çilek varmış, muz da varmış.
Saat.
Portakala bakar mıydın? Adana Kozan. Hadi lan bırakıver.
Buyurun. Buyur abla. Osman Hoca buyurun. Merhaba Hoca buyurun.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı
30'a var, 25'e var, 20'ye var. Bunlar 30 abla. Bunlar 25 abla.
Arkadaşlar pazarı toplamışlar ama dağınıklığına bakın. Arkadaşlar şimdi 1 kilo çiğ köfte aldım. Ay domates alacağım. O sırada da ben Beyla.
Muz 50 liraya. Abi toptan parasına muz 50 liraya.
Evet arkadaşlar, domatesimi aldım. Şimdi gidelim başka şeyler alalım. Arkadaşlar 1 kilo da
Tarttın mı sen bunu? 3,5 kilo.
Tartmadım.
2 kilo. 5 kilo 100. Poşetini unutma.
Arkadaşlar şimdi 1 kilo limon alacağız. Çok kalabalık. Bekliyoruz maalesef.
Limon 15.
Evet arkadaşlar, ihtiyaçlarımızı aldık. Şimdi eve döneceğiz çünkü hava buz gibi oldu. Neyse artık kanalımıza like kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, Bye bye.
Bay bay.
Hasan olsaydı şimdi.